Top oyun alanında.
Dur bakayım neredeymiş. bir, üç, dört, beş,
Sercan. İyi bir kafa vuruşu izledik. İrem Karan.
bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, oha ya.
Top rakip yarı alanda. Yasin. Acun Ilıcalı karşıladı. Şimdi İrem Kanan. Arda'nın üstüne. Ardahan karşıladı Sercan. Ardahan tekrar Sercan. Bir sayı geldi. Skor on üç dört oldu.
Ya kırklara falan işte geliyorsunuz, solda Kırgızistan yazıyor, ona basıyorsunuz. Bir de İtalyano yazıyor ya, İtalya'nın altındakine tıklıyoruz.
Rüzgar gerçekten
Ve bana öylece çıktı tek kutudan.
on üç beş oldu.
Bu arada bir de Frank de bana tek kutudan çıktı.
on üç beş.
Bir de Deutsch var ya, yani Deutsch Almanca demek.
Sercan iyi karşıladı.
Almanca'nın altındakiyle yapıyordum, bir şeye çıkmıyordu.
İrem Kanan kafa vuruşu Sercan.
O kazık. Boş verin siz. Bir de buraya istediğiniz şeyi yazın.
Acun Ilıcalı'yı karşıladı.
Gelin.
Sercan
İçerik üreticisine. Ya çok kasıyor. Yemin ederim çok kasıyor ya. Çok kasıyor.
ancak top ikisine sekmişti zaten.
Şuraya geliyorsunuz içerik üreticisine.
Eğer Survivor takımı alırsa
Yazıyorsunuz ki give me give give. Ya neyse ben gösteririm onu bir videoda.
Ardahan
Karakter çıkartma taktiği bu video olmaz.
on dört altı.
Karar ver ki olmazsın.
Acun Ilıcalı servisi kullandı.
Kötü olur. İzin vermem.
Sercan, Ardahan.
Neyse. Şimdi ya bu arada ben şunu fark ettim. Tüm yedi seviyelerimde veya sekiz seviyelerimde şey var. Aksesuar bak. Mesela bunda var. Bunda var. Bunda var.
Oyunda heyecanla skoru bekliyor.
Bunda var. Bunda var.
Karşılayan Acun Ilıcalı top oyun alanında.
Ve bunda var. Görüyorsunuz ben ne kadar hızlı proyum diyeceğim de ben, ya boş verin işte.
Bu da set sayısı oldu.
Yaşasın ırkımız, ülkemiz, evet yapar. Oha yeni etkinlik.
Survivor.
Vay geldik kanki. Vay ay.
Skor bir sıfır set.
Ay şimdi tövbe neyse. Vay Sercan'cığım.
Acun Ilıcalı
Bu arada bu da videomuzu durduracağız falan diyeceğiz.
çok iyi çevirdi.
Kanka artı on kupon bana verebilirsiniz çünkü şu an bu maçta birinci oluyorum. Baba affeder mi? Affetmez. Bunu bilin. Sınan Allah çalıyoruz o kadar. Mağara bir şey şey. Bibine bibine. Orada bibi var. Bibine bibine. Çık çık. Yalan bu. Hayır hayır hayır. Sana demedik abi. Abi sana laf etmedik. Ama yine öldünüz. Gel ya.
Servisi kullanıyor.
İşinden geçelim seni.
Kaldırdı İrem Karan.
Tamam sen oraya git. Ben seni bir güzel bir leşleyeyim. Arkadaşlar bu arada P U B G Mobile videosu da gelebilir, onu söyleyeyim. Yani gelecek yakınlarda. İlk defa P U B G atacağım.
İrem Karan Arda'nın
Oynuyorum ama ilk defa P U B G atacağım.
Acun
Yani öleceğim işte. Öleceğim işte. Öleceğim işte hocam. Ölmedim işte hocam. Şaşırsam ırkımız. Arkadaşlar bu arada müzik dinlemek için çok güzel bir adresim buldum size. Ee, N Y T Müzik çıkarsa sizde. N Y T Müzik diye bir uygulama var. Onu indirin. İstediğiniz gibi müzik dinleyebiliyorsunuz. Tabii Poco hayır sana bir şeyler yapıyorum. Bir çeviriyorsun ama anlamadım. Aa, hayır, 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 hayır. Tam bin beş yüz vuruyorsun hayvan. Öküz. Ya. İkinizi de leşleyemem ki, lootlayacaktım. Oğlum sen ölmüşsün ki. Öldüm ben. Hayır abi sana laf etmedik ki ama. Ama lafa git. Ama laf. Aa tövbe tövbe. Hayır konuşamıyorum yemin ederim. Ne oluyor lan? Oğlum tövbe estağfurullah. Aa, hayır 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 hayır. Lan ne oluyor? Hayır hayır ama. Ya abi şimdi ne yaptınız ya? Oha. Gördünüz mü, bir anda tozlar gitti. Herhalde evi temizlediler.
Kaldırdı Sercan.
Yaşasın çünkü.
Bir
Abicim çok kasıyor ya. Neyse. Arkadaşlar bu arada bu videoyu dediğim gibi beğenin oğlum, beğenin. Boş boşuna burada emek vermiyoruz sizin için. Boş boşuna mı veriyoruz? Mm-mm. Dolu doluna mı veriyoruz? Mm-hmm. Nita'yı mı kullansam? Dur lan, Nita'yı seçeceğim. Nita'yı seçeceğim böyle. Seç oyna. Olmuyor. Neyse. Suplex desteğiyle bir oynayalım. Suplex desteği. Lux. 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 Neyse. Saçmalamayalım. Abartmayalım ve e, şımarmayalım. Evet. Konuşamadım bu arada. Gel abicim. Bu arada ben bir ara sonra bu böyle aldım. Oyuna para yatırdım. Aldım Elrido Primo'yu ve çok güzel bir kostüm söyleyeyim. Ben çok beğeniyorum. Bir de canavar. Sana laf etme değil. sekiz altı mı? Oğlum ne ara lan? Bak yıldız güçlü bir... Allah hayır hayır. Ha, tamam nasıl? A few moments later. Yürü git yürü git yürü git Allah'ını seversen bak burada buz var. Bak burada buz var kardeş. Yürü git. Yürü git dedik sana. Oğlum iki laf dinle lan. Ne istiyorsun lan?
Sercan müthiş karşıladı.
Rakipleri alan.
Neyse, eksi ikiden bir şey olmaz artık.
Kanan.
Dur saçıma bak.
Sercan. Acun
Saçım da bir güzelmiş ha. Neyse. Ersin şey olamaz.
sekiz yedi skor.
Pam alacağım ben. Pam. Aha bir tane de Pam çıktı.
Oyun tempo kazandı bu bölümde.
Pam çıktı.
İlhan Kanan sert bir vuruş Yasin.
Ya lan Yasin ne yapıyorsun? Ne yap? Lan oğlum çok kasıyor ya. Bol kesmeyi seven bir pimim ben. Ben girebilirsin. Ben bol kesmeyi seven bir pimim. Hayır hayır hayır. Hayır lan. Manyaklaşma. Lan şöyle keserim şöyle. Her türlü adam keserim.
Who's your mom? Come on, we can
Abi sen nerede oraya geldin ya? Lan sen gelsen ben görürüm.
Kanan kafayla karşıladı.
Öldün. Öldün çık. Hayır öldün ama.
on iki yedi oldu.
Gel lan buraya. Oğlum. Eh. Tövbe tövbe. Adam eh yapıyor, ben de ulti alıyorum. Oha! A, lan kasma. Kasma Allah aşkına. Lan seversen sen. Abi dörtlük olduk, aynı olduk ve öldürdük abi. Öldürdük mü? Öldüremedik. Pam. Pam öldüremedik.
You'll pay for this.
Pat. Dediğim gibi can alıyorum. Pat tekrar. Hayda. Hayır, hayır yürü lan. Şöyle vuruyoruz. Mal oynayamıyor. Bilmiyor yani. Ee, şaka yapıyorum. Ama sen biliyorsun işte. Tamam, biliyorsun sana laf etmedik ki. Sana laf etmedik. Neyse. İkinciyiz. Güzel. Güzel yani. Kaç dakika? on iki dakika. Devam ediyoruz ama hemen bitireceğim.
Kanan.
Merak ediyorum ya. Harbi çok ses şu an.
Wham bam, here comes Pam!
Fokus fokus bu piyoruz fokus fokus fokus.
Acun Ilıcalı, İlhan Kanan. Yasin. Bu top oyun alanında mı? Oyun alanında.
Ne oluyor?
Acun Ilıcalı, Rüzgar. Gerçekten işte o bahsettiğimiz rüzgar geldi.
Oğlum
Where will I put my friend?
Buji istiyorum. Buji. Bu da son beş maçımı diyelim. Tamam.
Acun Ilıcalı.
Çok olsun. Son beş maç. Evet abi, son beş maç. Şikayet olsun. Böyle geçelim. Lütfen canlar benim. Ben üç bin canın içinden geçemem. Öldüm çık, öldüm çık, öldüm çık. Öleceğim çık, öldüm çık, öldüm çık.
İkili arasında anlık bir anlaşmazlık.
Tövbe. Pardon. Şöyle, şöyle, şöyle. Oh. Ay. Bir şerefsizim.
Günlerden
Çarşamba, yarın pazar. Bugün çarşamba geçti, yarın cumartesi, sonra pazar. Cumartesi. Sonra cumartesi, sonra pazar. Bak yarın cumartesi, pazar, sonra cumartesi. Sonra pazar.
Artist. Bu arada <laughs> ben
Cuma gününü organize edecekler herhalde. Cuma evdeymiş.
neredesin lan beş misin
Derneğe alınacak.
şöyle. Aa geldi.
Dayımın bana yazması lazım değil mi?
Lan.
Neyi yazması lazım diyor.
Dayım demedim mi?
Hayır. Bu arada ben de Buji var. Buji.
Time to get constructive.
Son dört. Tamam. Bunu cinle oynayacağım. Cin. Cinle oynayacağım bunu.
Ev sahibi niye açmıyormuş?
Arkadaşlar cin diyen var. Bu cin.
Bilmiyor tabii.
Kadın bana ben normalde bilmiyorum.
Bariz cin. Cin.
Açmıyorum.
Cin.
Bir şey bu bağlama
Cin.
Bekar biraz sonra.
geldi de açtım konuşuyorum seninle.
Cin. Cin.
Onlar bile
Ben de eskiden cin diyordum ama cin.
İnsanlarla konuşmuyor falan böyle bir
Cin.
Tanımadığın insanlara ev kiralıyorsun da tanımadığın insanlar mı?
Gene cin.
emlakçı vasıtasıyla konuşuyor.
Ruh hastası, ruh hastası.
Aç konuşuyor. Var malum.
Ben kesmeyi severim kanka. Sen biliyor musun?
Gel hemen.
Gel lan buraya. Öldüm çık. Ha ne oldu lan? Oha. Oğlum ne yapıyorum ben? Lan. Elim kaydı. Oğlum ben bu cini de ay cinle maç alacağım.
Birileri de on günlükten falan bahsediyor. Hüseyin yapmasın bunlar böyle yarından on günlük falan ha.
Cuma on gün mü?
Evet. Herhalde benim çok özel sınıf İstanbul'da onlar yaşıyorlar da.
Oğlum falan derken hemen şey yapmayın.